Ayarlarım ayarlarım.
Hadi abi artık gideyim. C L'onda giriyorum. Hadi abi artık gideyim. Hadi abi yarım saat oldu.
Yok, sakin abi.
Ben, ben raid'in Allah'ını atıyorum bu arada. Çok fena raid atıyorum hem de. Raid'den geberiyorlar şu an.
Güney Afrika kapitülü olsun da başka bir şey istemiyorum.
Valla valla şu valla götümü öderim bir Afrika kapitülü olursa. Aşırı meme olur. Dünyanın en kaliteli meme olur.
Olacak bu arada.
O olacak bu arada, gerçekten olacak. İşin,
Raid mi atıyorlar? Yok sen atıyorsun.
işin gerçek meme kısmı bu aga.
Atla mı çıkıyorsun?
Va, va, val, e, evet neyle çıkayım? Normal main,
Bir dakika bakayım.
Ben Tevelerle çık.
main inf mi getireyim?
Sen sen raid mi yiyorsun? Oo, sen raid atıyormuşsun.
Aa, C, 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 Ceylon Sir, Ceylon dört division tutuyor deli.
Oha. Aa valla oha.
Aa, ber bu deli manyak orospu biraz.
Valla tutuyormuş yani, hazırlıklıymış.
Tamam tamam. Aa, aa, geldim af, geldim af, Afrika geldim, Afrika geldim.
Güney Afrika'yı tutmuyor. Güney Afrika.
Afrika geldim. Geldim, dur, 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 dur.
sekiz division.
Evet, evet, evet. Evet, evet, dur, dur. Geldik, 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 geldik. Vallahi geldim, vallahi geldim. Vallahi geldim.
<laughs> Nasıl mutlu, nasıl mutlu?
Yürü, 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 yürü. Yürü, yürü, yürü. Yürü, yürü amına. Yürü, yürü. Daha hızlı git lan.
Alper, Alper çok mutsuz olsa gerek şu an.
A- Al Alper delirip Allah'a söyleyecek kaputura hayatı gelince.
Sen a- a- tanklarla oynuyorsun sen değil mi? Uçakları
Tonk.
Aha.
al verdim.
Evet, tonk.
Verdim. Yeşil mi orası şu an? Yok değil.
Yeşil değil. Yeşil olmaz ama çünkü o kadar airbase yok.
Sarı alabilsek yeter. Okey.
Aa, dur dur dur. Hallediyorum.
Aldık mı sarı?
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Ya range'i yetmiyor uçakların, what the fuck. Rodos'tan.
Şurayı da alalım.
Ye, deldim. Deldim.
Ahmet Ahmet Rodos fulledim sen.
Aa yeşiliz tamam.
Evet, fulledim.
Fullemiş tamam.
Her şeyi fulledim aga.
Oo, hepsi geldi. Ya da med geldi.
Aa geldi geldi. Herif yetişti beyler. Yetişti.
Harbi
Ne
Nasıl yetişti lan?
yetiş.
getirdi mi? Valla heavy getirmiş.
E, he,
Harbi heavy.
Helal olsun.
heavy, heavy, heavy ile burada.
Bak de dediydim bak.
Heavy ile şu an Force Stack vardı da.
Büyük ihtimal deployladı.
Deploylamış. Ya bilmiyorum da hani.
Aynen aynen deploylamış deploylamış.
Evet evet deployladı.
Alırsın ya bence.
Ee, İta- İtalya gel abi arkamdan.
Bir tane var sadece.
İtalya, İtalya oynaman lazım. Hah tamam.
Ne, ne yapayım?
Tamam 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 tamam. Askerin boş bırakmış da bir an doldurdu şu an.
A- Asker otu doldurdu ya, rahat ol.
E bu ne abi? Bu böyle şey mi tutacaklar?
Ben bu e, bir şey getireyim mi Afrika'ya?
Ka ka kavun.
Libya'ya. Gerek var mı?
Go boys, go boys, go boys, go boys, go
Ben var mı şu an?
Yok yok, senin heavy'ler gelmesin.
boys.
Şu an attrition zaten yiyoruz biraz.
Cavalry'ler niye bu kadar yavaş ya?
Camel Camel'ı aşağı götürüyorsun değil mi?
Ma
Süper. Oo adam adam abi Güney Afrika şey Güney Afrika demişim. Suud ne lan o? Avustralya. Onun tanklarının bize vurduğunu kimse vurmuyor yemin ediyorum ya.
Evet ben tank var.
Yani.
Ben bu raidliyorum bu arada.
Ve heavy, heavy yani Mediki var yani adamda.
Bu arada havayı almamız için Alexandria'ya girmemiz lazım.
Beyler bu ne? Burada Deor kendiniz. Burada Deor kendiniz. Alo.
Okey, okey, okey gördüm.
Hava var bu arada. Burada liman var. bin iki yüzlük liman var beyler, haberiniz olsun. Bakar mısınız bilmem de.
Aha aynen.
Ahmet şuraya last stand versene.
Vereyim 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 vereyim.
Nerede havalimanı var? Aha. Oraya uçak uçak uçak.
Getirdim getirdim getirdim. Ben getirdim.
Verdim.
Be, dur bir dakika.
Hava trade'ini kazanıyoruz bu arada.
Al.
yirmi iki de vuruyoruz keslerle.
Orada et etmişsin yesin ama.
Güzel.
otuz iki vuruyoruz.
Beyler bu, bu oyun, bu oyun çok solid miyim? Bu oyun çok solid miyim?
Biz biraz attrition yiyoruz. Bir de onlara attrition çektirmemiz lazım. İskenderiye'ye raid atıyor musun?
Sen raid atıyorsun değil mi her yere? İtalya bir yere çıkınca yani supply'sızlıktan ölecek adam.
Ben, ben dünyaya atıyorum raid'i.
Güzel.
Her, her yer çok... Burada da South Africa Division var. Yani Infantry spawnlamış şimdi.
Ee, Güney Afrika şey Avustralya'nın şu tankını paketlama şansımız vardı. Sen
Yok. Arkada tankı var.
Kardeşim sal sal. Kardeşim sal beni ya. Gideyim hadi. Sal yoluma gideyim.
Ha tamam, güzel.
Öyle.
Valla karışmıyorum senin mikrona.
Bak şimdi overrun geldi galiba.
Overrun yok.
Yok.
Hayır hayır.
Adamların develeri yüzde bir attrition yiyor sadece ya.
Bizi çetrişimiz bu.
Yani
İskenderiye'de biraz daha şey atmamız lazım.
Ben dur size tactical'ları vereyim.
Raid atmamız lazım İskenderiye tarafına. Çünkü oradan geliyor onların.
Size ben, size ben kesleri vereyim, ben söyleseydiniz. Verdim de otuz kes. Şurada overstack var bu arada. Burada overstack var.
Yok, kes vuruyoruz.
Alo.
Zaten hayvan gibi vuruyoruz.
Bu, burada overstack var. Burada overstack var.
onu şey yapsana Haluk.
Ha, hallediyorum. Abi e, ben get kim getirdi bunları Allah aşkına?
Şu ta-, tanklara vuruyor. Tanklara vuruyor burada.
Bu ara Oslo'ya çıkacak mıyız?
Ha, unuttum ben. Ben altıya çıkacağım.
Tanklara vuruyor burada, ittirecekler.
Nerede vuruyor? Nerede? Gördüm. Vursun. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Sıkıntı yok.
Aa, kapitül ettim, kapitül ettim.
Aha.
Haydi bakayım.
Tanklara vuruyor. <laughs>
Yürü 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 yürü.
Yar yar.
No, no. Tamam, tamam, tamam. Bu, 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 bu çok, bu
Yardır.
Bir de kaç, kaç evi geldi?
çok kaliteli bir.
Bir de kaç evi geldi?
beş yüz. Bekle dur, tam size söyleyeyim.
Oo.
Ee, nerede lan bir tank? Ya iki yüz yirmi gelmiş. Ama siktir et.
Abi,
Bana atabilirsin istersen biraz eve.
Ton, ton.
abi çok iyi.
Aa, atayım atayım. Heavy, heavy kaç bu? Bekle. Heavy iki, Heavy iki.
İyi iyi.
Bruh. Der. Ya bu oyun, bu oyun harbi kaliteli miyim oldu ya. Ben şimdi şurayı tutacağım tek division'da. on tane ka-, cover'ı hadi bakalım.
İtalya şuraya deniz vermeni isteyeceğim.
Buyur. Ne, nere or-, ora nere?
Şuraya deniz. Çıkarma açacağım. Bura bura.
Şuradan gel. Buraya, buradan nereye çıkacaksın? Şu, şuradan, şuradan gitsene.
Oğlum bak buradan buraya bak. Senin port buradan burada.
Lan direkt buradan atsana. Şuradan şöyle git.
Bak oradan atıyorum zaten asker buradan geçiyor.
Hayır.
Evet.
Bende geçmiyor bu. Hayır.
Geçiyor oğlum. Bak izle. Görüyor musun nereye gidiyor?
Ok veriyorum.
Ha, arkamı deneyecek.
Ya ben de istemiyorum. Al vereyim. Al verdim. Go.
Amına koyayım. Ha.
Biz nasıl attrition yiyebiliyoruz burada?
Be beyler ben şeyi geçmişiz bu arada. Şurada, şu arkaya geçmişiz. Avusturya tankları boşaldı bu arada.
Çok az ya aslında.
Gördüm.
Ke kesirim iyi. iki tane uçak düşüyorlar.
Attrition yemememiz lazım. Bir dakika.
Abi tactical
Nasıl tabii.
Bir baksana. Ben...
bomberlarımız falan niye bizim overstacking yine yedik, çok saçma. Niye oluyor anlamıyorum.
Abi çünkü havalimanı bombalıyorlar. Havalimanı bombalıyor.
Hayır, havalimanı. Ha evet.
Bom
Ha,
İskender'deki altı puan arıyorum ben.
Bir de şeye hava
Matro Matro.
Ama yok, tactical bomberlarımız yemin ediyorum sileceğim ya.
isteyeceğim ya. İtalya.
Nereye nereye?
Aptal aptal gelmişler buraya.
Ee, Central Med. Central Med.
Dur nereye?
Central Med.
Zaten orada Submarine filon var.
Hayır hayır. Hava isteyeceğim, hava hava. Kes.
Aha baba ha okey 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 yeter ki ister.
Taktik mik falan.
Ben de hatta gelip geleceğim sana yedi, yedi, yedi şeyle. yedi yedi Marine'le destek vereyim mi sana?
Yok, gerek yok, gerek yok.
Ya dur o zaman dur şunu
Ee, şu şuraya vursana şeylerinde, develerinde.
Sen hava ver yeter.
Gibraltar denelim bunlarla o zaman.
Abi e, lütfen şeye bakar mısın Afrika'ya?
Gideceği, gideceği zaman söyle. Gideceği zaman söyle.
Vur abi şuraya.
Vurdum.
Heh.
Gideceğim şimdi.
Bu arada tank tanklarına öldürüyorum.
Ee, şurada, şurada da yardım edersen bana.
Tabii tabii tabii. Yeter ki iste. Geçti geçti geçti.
Oğlum British buraya British Raj gelmiş lan Afrika'ya, baksana.
Ya ne yarramsa işte siktim onları, siktim öldürdüm. Bu ne amına koyayım?
Şş, paket paket. Uuu salağa bak.
Aa ben, ben nereye gidiyorum sanıyorsun? Aa yok getirdi buraya.
Ah kaçırdı, tamam.
Ya sıkıntı yok.
Bir dakika, hava var mı Central Med'de? Koydun değil mi?
Var dur var var sen çıkacağın zaman söyle hemen değiştir.
Tamam, gidiyorum o zaman ben.
Git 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 hadi git verdim. Hadi hadi hadi.
Allah paket yiyeceğiz, paket yiyeceğiz, paket yiyeceğiz, yemeyeceğiz.
Ben verdim şeyi, Force Stack.
Heh.
Arkadaşlar arkadaş go go.
Sekiz.
Bizim keslerimiz dehşet vuruyorlar da.
Burada Almanya seni yirmi iki tane birliğim burada. Yani bir yıldır falan orada. Yani.
Go go go.
Direkt ölüyor. Evet, supply da sorun.
Evet çok iyi. Verdim sana kes orada benim. Çok güzel. Ben Gibraltar'a gidiyorum bu arada o zaman. Bay bay. Atlayarak gittim Gibraltar'a.
Tamam.
Tamam, Süveyş'i alıyoruz.
Ver.
Tamam, Malta'yı fulllememiş bile ya. Şuna bak.
Ben, ben
Hava trading de dehşet kazanıyoruz.
Gibraltar'a gittim arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Abi last stand veriyor, ben de force stack veriyorum.
Aa, mükemmel yaklaşmayı sevdim.
Kahire bizde. Süveyş'i geçebilir miyiz?
Geçeriz geçeriz. Şimdi geçeceğiz. Ben bir şey yapayım. Şu Kahire'yi alayım. Paket yemeyeceğimiz garanti olsa çok şey yapacağım da.
yüz dört vuruyor keslerim. Kay hadi Kayra'nın şu müzik çalsın.
Ee, İtalya. Arkamızı garantiye alsan şu aşağıdan vurduğu zaman gitmesin.
Bir saniye bir saniye bir saniye.
Bu arada yetmiş K kayıpla Elize'ı nana ettik.
Ee, tamam güzel. Ben, ben buraya tutuyorum zaten ya. on üçüncü soru oraya.
Ben daha fazla tank vermek istiyorum da.
Hadi Sina'ya geçelim bence. Şu şuraya vursanız olur. Pinledim burayı.
Bir saniye. Tamam, sıkıntı yok. Ben oraya kas vermem lazım.
E, verin Sina Sina uçak.
Üstten geçecek, üstten geçecek. Ben uçakları ayarlayayım.
Ben Sina uçak verdim hatta. Hadi istediniz. O burada burada on dört division var Gibraltar'da.
otuz vuruyoruz ya Sina'da. Çok iyi vuruyor kaslar.
Gibraltar'da e,
Kaç?
İtalya alsana.
bu ne? Malta mı? Al.
Bu ne ulan? Harbiden kaç tane koymuş? Sen oraya neyle çıkmaya çalışıyorsun? Marine'le mi?
Marin tabii ki. Deork yedi bu arada. Hadi oğlum yedi ordu.
Hmm.
Ya yemedi. Fuck man. Ama yeniyorum yeniyorum. Shore bombardment da var. Kester de vuruyor. Evet Gibraltar'da aldık. Çok ooo.
Oğlum İngiliz'in filosu nerede lan? Shore bombardıman nasıl alıyorsun?
Mesela otuz bir. O, ya benim şey koymuş o.
Ya hala kendini koruyor ya İngiliz.
Abi Sina'da bak, baksana nanay oldular.
Abicim. Öldü arkadaşlar. Gibraltar'da aldık.
Cidden mi?
Evet. Ma- Marineleri taş yaksana üstüne.
Vallahi.
Ne sandın ya?
Raj, Raj koruyor orayı.
O iyi de daha Sovyet Savaşı'nda da çok var.
Ha.
Gibraltar'ı gerçekten aldın mı?
Evet.
Abi harikasın ya.
Vallahi
Harikasın ya.
Diyorum.
O zaman komple bütün adaları falan alın. Bir daha İtalya tehdit edilemez.
Ya ben, ben direkt şeye gideceğim ya. Amerika'ya.
<laughs>
İnşallah reinforce meme'leme. Bir dakika. Aa donanması geldi.
Aa gel geldi. Ana, ananı yarraydık ya.
Donanması. Oo sıçtık.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Doğan öldü.
Ne oldu?
Doğan öldü arkadaşlar.
Ay sikeceğim ama ya.
Ya F F F F F Doğan öldü.
Abi vallahi.
F.
İki battleship var.
Bir dakika, Sea Lion, Sea Lion'ımız yok mu peki?
Var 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 var.
Var var harbiden var.
Bütün bütün doğması burada.
Evet. Harbiden ha, hepsi burada.
Ben oyalarım orada.
Hepsi burada.
Ama Marinsiz geçemeyiz.
Bende var ya dur getiriyorum ben.
Sen hala Norveç'e çıkmadın mı?
Hayır ben Malta'ya çıktıydım.
<laughs> Norveç'e çıksana agam. Norveç niye duruyor öyle?
Bu arada Sovyet Savaşı başlamadan Resync atacağım.
Dur, alacağım alacağım al- alacağım Norveç.
Şey, Sovyet Savaşı başlamadan Rios attıracağım. Ee, o bizim modun sadece diğer modu da kapat Furkan.
Ya niye rehost attırıyoruz ya?
Çünkü Resync attırıyor bize şu an. Ekstra mod açtığı için.
Ee, Haluk abi
Hı.
duyuru kanalına bakar mısın?
Bakamam şu an. Ne oldu?
Bakman lazım. Adam reklam yapmış. Kendi sunucusunu.
Agora var gelin. Bu orospu kim ya?
Bu ne abi ya? Ya
Orospu evladı ya. Vallahi tam ya abi sen niye oyun dursun milletin yazmasına izin veriyorsun ki?
Vallahi bir yanlışlık olmuş orada.
Ben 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 millet ne güzel daşak geçiyorum. Ben şey koridor chat'ine bakın. <laughs> Tanklar rip. Olur gibi. Adam bir buçuk saat çöp ettim.
Ay, ay.
Alın alın S S alın atın amına koyayım bakarız.
Hü. Evet ver doğamamı götten veriyorum.
S S S S alın abi. Alsın biri.
Doğamım götten verdi.
İtalya paket yiyeceksin.
Nerede?
Afrika. sekiz günde ilerliyor.
Ya ne yapayım? South Africa'ya ne yapayım ben amına koyayım?
Oğlum bari toparlasaydın.
Ya salla.
Şuraya pinlesene, şuraya pinle.
O ver, doğama verdi, verdi, verdi.
Pinledim.
Ver, çıkar mıyım lan?
İsmet adaları.
Hadi lan. Do da doğamam oha hepsi verir lan bir günde. Ananızı tas sikeyim sizin. Orospu doğaması.
Aa Battleship'leri kurtardın lan helal olsun valla.
Ha vallahi o
Çok minimal kayıpla
Oraya
Tactical versenin kafalarına
çıktın ha valla.
E, Ezma ver, verdim abi.
ya. Ha, yok vurmuyor tactical'lar gerçi.
Çıktım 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 bu arada. Çıktım çıktım. Çıktım.
Aha valla lan.
Ya pro. <laughs> İkinci oluyor bu. Hadi bu öldü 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 öldü. Tam tam salak doğan çıktım.
Bir
Çıktı çıktı.
Seni
Yes mom yes mom yes.
dakika, İngiliz Navy'si içeride kaldı Sea Lion. İngiliz Navy'si içeride kaldı.
Oh içeride kaldı. Dur dur söylemeliyim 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 söylemeliyim.
İngiliz Navy'si içeride kaldı beyler.
abi abi Sea Lion Sea Lion Sea Lion.
<laughs> Ata da Sea Line at.
Beyler Sea Lion. Abi.
Haluk Sea Lion çiz.
Amına koyayım oyun kalmadı bana.
Hepsi içeride kaldı. <laughs> Tamam ben bombalama zamanı.
Bombalı şimdi bombalı abi iki oluyor ha.
Arkadaşlar Kudüs'e girdik. Ee,
iki oluyor bu.
Evet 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 gitti söyledim doğmayı. Tam tam at silah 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 çok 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 ben getiriyorum bunları.
Abi raid şu raid'i çözer misiniz? Bir Hollanda raid atıyor.
Oo my donmacı.
Beyler Hollanda raid atıyor. Şu raid'i bir çözün.
Ya,
Vallahi çözemeyiz. Nasıl çözeceğim bilmiyorum çünkü.
bir bir de bir Kı- Kıbrıs gidelim ya. Bir Kıbrıs gidelim. Kıbrıs gidelim.
Aynen bir Kıbrıs'ımız var.
Sovyet kurtaracak bu oyunu.
Buraya Fort Fort dikiyor bu arada. Sovyet kurtaracak.
Evet biraz öyle.
Evet evet Sovyet kurtaracak.
Nereye fort dikiyor?
Nereye? Ne işine yarayacak ki Fort? Neyse ben biraz A F K.
Dur.
Evet. Kardeşlerin biri arıyor.
Ben şu boş ilerlemeyi durduruyorum. Oraya gelip biraz iteceğim çünkü. Bu arada iki tane tankı da arkadan unutmuşum. Ona rağmen aldık ya.
Aa, ben, ben ben şey aldım ya, gerisi hiç mühim değil. O aptal yer var ya, ne onun ismi? Yani o şey F oldu biraz. İngiliz doğması bir tık F oldu.
Evet.
Ee,
Üzücü.
Usta bizim doğanma usta. Usta doğanma nerede?
Üzücü.
bir de oraya geri çıkarma yapamıyor. Oraya geri çıkarma yapması için oraya geri alması lazım.
Usta doğanma nerede usta?
Evet ya o çok kötü bir şey ya.
Ben şu şey e, petrollerini şöyle çekeyim.
Gibraltar, Gibraltar ters yönden çıkarma atılmıyor. Operation Torch lazım.
Evet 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 evet. Benim şey almam lazım ya. O aptal şeyi. Doğru, benim benzin makrom çok iyi iş yaptı ha. Pak dedik çıktı. South Africa'nın her şeyini aldık. Sömürdük her şeyini. World. Can't deny yani. Total World.
Beyler çıkarmalar hazır benim.
Murat şöyle asker falan getir istersen çünkü paket buradakiler.
Çıkarma hazır benim.
Hala kırk bir parça donanmam var bu arada. Değil mi bu?
İtalya, Afrika'ya biraz daha asker getirir misin?
Tamam. Tabii tabii getiririm. Bir saniye. Getireyim. Onu halledeceğim. Ee, bir on birlik daha geliyor. Doğu geliyor.
Orada İtalya biz neden Yugoslavya'ya gireceğiz?
Ee, hemen girelim. Hemen girelim.
Benim sınır asker çekin yaş.
Hemen girelim. Ben direkt herkesinkini çekeceğim. Ama e, Albania Arnavutluk kısmı boş kalacak. Neyse. Boş verin, Arnavutlu işgal etsinler. E, Almanya, Almanya, A- Almanya şu e, Yugoslavya Division getirir misin?
Ee, Almanya deniz, deniz verebilecek misin Almanya deniz şuralara. Çıkarma atacağım.
Şey.
Beyler deniz beyler.
Evet, bütün almasını Kıbrıs'a çekildi adamın. E, Carrier'larını makaslayayım şunu ben ya.
Emre hala adam olamamış ya.
Evet evet Emre
Ben Justify atayım mı Yugoslavya'ya yoksa sen Focus'a mı giriyorsun?
A- aynı olay ikinci oluyor abi ya valla.
Ya abi Gibraltar düşerken tam donanmasına sokması.
Evet evet ya, adam bir de geç fark etti, aşırı hard meme oldu o ay ya valla.
Ya Almanya şuralara deniz çek abi. Çıkarma atacağım.
Abi bekliyorum.
Alo.
Kaddafi.
Bir dakika. Şu an Afrika'dayım. Arkamı doldur.
E, tamam.
Şey. Aga ama Division'ın yok burada.
Harbi şu Norveç'i alalım. Rahatlayalım bence.
Beyler beyler burası kötü oldu.
Ee, arkamı doldurman lazım Afrika'da.
E, paket ne? Tamam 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 güzel biz paketledik bunları.
Şuraya pinlesene.
Bilmiyorum. Lan gide lan tıklıyorum ha.
Arka...
Ha burayı burayı da bitir. Burayı da bitir bak.
Tamam Avustralya tank var şurada. Yolladım ben şey yerime.
Biz vurduk oraya.
Tamam gitti o.
Şöyle Avustralya'nın bir tankı var zaten, o da öldü işte.
Ben şu I- Irak petrollerine konayım bir. Ver o Irak petrollerini bana. Give me down, give me down.
Ben bu maçı Amerika'ya çıkarım. <laughs>
Max Marin.
Ben, ben, ben çıkacağım ki, ben çıkacağım ki.
Abi bu Max Marin güzelmiş abi benim ismi.
Orada benim oyunum bug'a girdi.
E, tabii tabii. Sen, sen, sen şey nasıl çıktı sanıyorsun Gibraltar'a?
Ben herhangi bir şey yapamıyorum. Bir dakika.
Max Marine çünkü.
Hadi bakayım. Max Marin abim ya.
Tabii abi Marin yani.
Max Marin abimi gördü hemen F verdi.
Evet, Max Marine abi selamlar ya buradan. Abi, izliyor, abi, abi izliyorsan vallahi abone ol abi. Abi, abim ne olur abi. Şuraya vursana.
Abi annemi.
Tabii altyapıyı tamir edersen şeyde Varsa Matrix'ta.
E, ediyor, ed, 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 ediyorum, ediyorum.
Orası daha kankam, oraya vurmayayım bence.
Kayr, Kayra'nın altyapısını anasını sikmişsiniz beyler. O on, on zarar var altyapıda. Tebrik ederim.
Tankı vardı, infanteriye çevirdi.
Harbi mi?
Ee,
Ya bak bu hoş değil ama. Ya bu bu bu
Aynen bu arada. Bu hoş değil.
kanka yok, paket, pakette değildi ya.
cidden
Bırak çevirsin, bir şey olmaz.
ya yok ayıp amına koyayım. Bu yapılmaz ya.
Harbiden bu arada ya.
Ya oğlum bu kadar da
Abi kaybedici. Hayır abi bu yani
Hayır bu
bu kadar da
potansiyel
var ya.
girmeyin ya.
paket bak. Potansiyel paketten çıkmak bu.
Ya
Evet evet bu ay- ayıp amına.
Evet ya öyle yaptı ama yani.
Ayıp amına koyayım.
ya şu an rekabet elimizde, bence bu kadar gerek yok yani.
Tam da abi böyle diye de rekabeti sikmeyelim.
Evet.
Ya.